Arkadaşlar merhaba. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 15-16'lı yaşlarımdaydım o zamanlar. Kuzenlerim o gün bizde kalacaktı. Evimiz iki katlı. Yatak odaları yukarıdaydı. Annem ve babam uyuduktan sonra kızlarla oturmaktan sıkıldık. Ruh çağırmaya karar verdik. İnternetten araştırdığımız bir iki sitede bir şeyler yazıyordu ruh çağırmayla ilgili. Biz de odanın ışığını kapatıp mumları yaktıktan sonra internetten bulduğumuz sitede yazılanları yapmaya başladık. Ama hiçbir şey olmadı. Birkaç defa daha denedik ama anormal bir şey olmuyordu. Kuzenim Nermin bir sitede bulduğu cin çağırma ritüelini deneyelim dedi. Biz de heyecanla Nermin'in bulduğu cin çağırma ritüelini denemeye başladık. Yazılanları aynen yapmaya başladık. O sırada köpekler havlıyordu. Korkmaya başladık kızlarla. Elif oldu mu şimdi, geldi mi ruh diyordu. Biz geldiysen şunu yap, bunu yap desek de olmuyordu hiçbir şey. Ama sanki odada bizden başka biri daha var gibi hissediyorduk. Nermin hissediyorum, burada, geldi diyordu. Ben nefes almakta zorlanıyordum. Kalbim çok hızlı çarpmaya başlamıştı o anda. Elif yeter artık, bitirelim kızlar şunu dediği sırada odadaki pencerenin camına bir taş atıldı. O sırada hepimiz birden çığlık attık. Elif mumları söndürdü. Ben ışıkları açtım. Nermin geç oldu, yatalım mı artık dedi. Ben de aynen yatalım hadi dedim. Hepimiz aynı odada kalıyorduk. Rüyamda ıssız bir ormanda olduğumu gördüm. Etrafıma bakıyorum, hiç tanımadığım bir yerdi burası. Korkuyla sağa sola koşarken ağacın üstünden simsiyah bir şey yere, önüme atladı. O anda korkudan göğsüme ağrı girdi. Bana sarılmaya çalışırken uyandım. Nermin kabus görüyordu sanırım. Ağlıyordu rüyasında. Onu da uyandırdım. Kalktı. İyi misin? Kabus gördük ikimiz de dedim. Bana sen de mi gördün dedi. Evet, korkunçtu dedim. Aynen dedi. Benimki de öyle. Sonra yatağıma geçtim ama uyumaya korkuyordum. Sabah kalktığımızda aklıma geldi. Elif kabus gördü mü diye. Ona sorunca yok, gayet normaldi. Hiçbir şey olmadı dedi. Biz de Elif'e gördüğümüz rüyaları anlattık. Elif ve Nermin evlerine gittiler. Ben de bu olaydan sonra birkaç kez kabus gördüm. Ama hep tek olduğum sıralarda görüyordum. Üniversite sınavına girmiş, şehir dışında bir üniversite kazanmıştım. Ailemden ayrılacaktım. Ailemden ilk defa ayrı kalacaktım. Başvuruları yapmak için üniversiteye gittik. Kayıt yaptırmak için üniversitenin spor salonunda oturuyordum. Yanımda bir kız vardı. Göz göze gelince selam verdim. Konuşmaya başladık. Aynı bölümde olduğumuzu öğrenince daha çok kaynaştık. Kızın adı Esra'ydı. Esra bana nerede kalacaksın, bir yer ayarladın mı dedi. Yurtta kalmayı düşünüyorum dedim.
O da istersen ikimiz ev tutabiliriz, hem daha rahat olur dedi. Güzel fikirdi. Üniversite kaydı yaptırmaya babam ile birlikte gitmiştim. Ama o dışarıda sigara içiyordu. Kayıtlarımızı yaptırdıktan sonra dışarı babamın yanına gittik. Esra'yı tanıştırdım babama ve biz ev tutmak istiyoruz dedim. Babam da kabul etti. Kiralık ev baktık. Birkaç yere baktıktan sonra üniversite yakınlarında bir ev tuttuk. Ev eşyalıydı. Okulun açılmasına 3 hafta vardı. 3 hafta içinde yeni kıyafetler falan aldım okul için. Sonra otobüse bindim. 5 saatlik yolculuktan sonra Esra ile buluştum. Birlikte eve gittik. Birbirimize iyice alıştık. Kardeş gibi olmuştuk adeta. Üniversitede arkadaş çevremiz vardı. Esra kısa zamanda Mehmet diye bir çocukla çıkmaya başladı. O gün Esra bana, Mehmet bu akşam bize gelecek. En yakın arkadaşı ile birlikte. Sen de onunla konuşursun dedi. Ben de tamam olur dedim. Akşam için hazırlık yaptık. Yemek falan. Mehmet ve Samet geldiler. Yemek yedikten sonra Samet cin çağıralım mı dedi. Bu lafı duyunca korkar gibi oldum. Çünkü fazla bir şey yaşamasam da o yaşadığım şeyler korkutuyordu beni. Mehmet ateistti, inanmıyordu öyle şeylere. Boş ver dese de Samet ısrar edince olur dedi. Ben biraz çekinsem de zaten evde erkekler var diye olur dedim. Samet nasıl çağrılacağını biliyormuş. Ritüele başladık ama bir şey olmadı. Tekrar tekrar denedik ama hiçbir şey yoktu. Mehmet biraz sıkıldı. Cinlere küfür etmeye başladı. Eğer varsanız gelin beni dürtün diyordu. Samet bir şeyler daha okuyup gözlerini kapadı. Acı bir sesle ah dedi. Mehmet ve Esra karşılıklı, benle Samet de karşılıklı oturup daire oluşturmuştuk. Mehmet, "Samet sen mi yaptın?" dedi. Yok ben bir şey yapmadım. Ne oldu dedi. İkinci kez Mehmet ah deyip kalktı yerinden. Sırtıma iğne battı resmen dedi. Samet sakın, şu an kapı açıldı. Kalkma otur dese de Mehmet seni de kapını da cinleri de diyerek küfürler ediyordu. Sonra Esra ile ben de kalktım. Samet'in morali bozuldu Mehmet'in bu tavrına. Geç olup onlar gidince biz de odalarımıza geçtik. Ben aklıma getirmek istemiyordum cinleri. Sonraki günlerde hallerim değişti. Durduk yere kavga çıkartmaya başladım. Moralim hep bozuktu ve bir gece rüyamda yine ilk korkuttukları rüyadaki gibi bilmediğim bir ormandaydım ve yine sağa sola koşturuyordum. Benden kaçamazsın, sen artık benimsin diyen biri vardı ama göremiyordum kim olduğunu. Sabah uyandığımda korkuyordum. Yine mi başlayacak bu kabuslar diye. Esra ile dahi fazla konuşmaz olmuştum. Okuldan gelince odama girer çıkmazdım. İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyordu. Sanki daha önce hiç mutlu olmamıştım. Mutluluğun ne olduğunu unutmuştum. Sürekli içimde bir sıkıntı vardı. Bu derslerimi de etkiliyordu. Çevremi de. Esra birkaç defa yanıma gelip konuşmak istese de onu umursamıyordum. Hatta bir gün Esra, ben Mehmetlere gideceğim. Sen de gel. Hem Samet'i görürsün. Kafan dağılır dedi. Ama canım hiç istemiyordu. Ne kimseyle konuşmak ne dışarı çıkmak. Sadece odamda oturmak istiyordum. Rüyalarımdan dolayı karamsar biri olmuştum.
Esra odaya girdi. Ben çıkıyorum. Bu gece orada kalacağım. Gelmek istemediğine emin misin dedi. Evet dedim. Sen git. Ben böyle iyiyim. Esra çıkıp gitmişti. Evde yalnız kalmıştım. Bu içimdeki sıkıntıyı anlatmak istiyordum ama sonra diyordum anlatmasam daha iyi. Gece olmuştu. Yatağımda uykuya dalacaktım ki salondan ayak sesleri geliyordu. İlk başlarda fazla umursamadım. Üst kattan geliyor diye düşündüm. Ama kapılar açılıp kapanmaya başlayınca korkmuştum. Hemen kalkıp kapıyı açtım. Salon kapısının kapandığını gözlerimle gördüm. Pencere açık değildi. Rüzgardan dolayı olamazdı bu. Korkarak salona yürüyordum. Kapının kulpunu tutup aşağıya indirdim. Yavaşça açmaya başladığımda bizim cin çağırdığımız masanın üzerinde simsiyah birinin olduğunu gördüm. Açınca döndü, bana baktı. O sırada kalbim yerinden çıkacaktı. Bismillah, Bismillah, Bismillah deyip kendimi dışarı attım. Korkuyla yanıma cep telefonumu da almamıştım. Saat geç olduğu için sokaklar bomboştu. Bir tek köpekler vardı sokakta. Onlar da bana doğru havlıyorlardı. Yorulduğumdan sokağın ortasına oturdum. Ağlıyordum. Arkamdan bir el hissettim. Bu Esra'ydı. Bana ne oldu sana dedi. Evde gördüğüm şeyi anlattım. Bana gel, sakin ol, bir şey olmayacak dedi. Ben sen neden kalmadın Mehmetgil'de dedim. Seni merak ettim. Seni bu halde bırakıp kalmak istemedim dedi. Eve geldik ama ben içeri girmek istemiyordum. Esra girdi. Salona, odalara baktı. Kimse yok, gel hadi dedi. İçeri girdim. Esra yanımda olduğu için fazla korkmuyordum. Salonda oturup beni teselli ediyordu. Sonra ben odama geçiyorum dedim. Odama girdim. Yatağıma uzandım. Telefonum çalıyordu. Telefonu elime aldığımda şok olmuştum. Arayan Esra'ydı. Açtım telefonu. Esra ağlıyordu. Mehmet, Mehmet intihar etti. Hastanedeyiz, hemen gel dedi. Ben konuşamıyordum. Şoka girmiştim. Esra hastanedeyse içerideki kimdi? Telefonumu, çantamı alıp hızlıca odadan çıktım. Ev kapısına doğru koşup kapıyı açtım. Ben evden kaçarken arkamdan kahkaha sesi geliyordu. Hemen hastaneye gittim. Esra, Samet ağlıyorlardı. Nasıl olduğunu sordum. Samet anlatmaya başladı. Evde müzik dinleyip alkol alıyorduk. Nasıl olduğunu anlamadım. Mehmet pencereyi açıp geliyorum aşkım, bekle beni deyip kendini aşağıya attı. Ben Esra'nın yanındaydım. Polislere ifade verdiler. Sonra ailesine haber ettiler. Diğer gün defnetmek üzere ailesi memleketlerine götürdü Mehmet'i. Ben Esra'ya o geceyi anlattım. Bana sana musallat olmuş olmasınlar dedi. Eve git, ailenin yanına dedi. Bilet alıp ailemin yanına gitmek, biraz orada kalmak iyi olur diye düşünmüştüm. Annem, babam geldiğime sevinmişlerdi. Başıma gelenleri anlattım. Annem tövbeler olsun, sana musallat mı oldular dedi. Evet dedim. Babam eniştemi arayayım, bildiği bir hoca vardır onun dedi. Serhat eniştemin burada tanıdığı bir hoca vardı. Serhat eniştem burada bir hoca var, yarın gelin kızı ona gösterelim dedi. Serhat eniştem halamın kocasıydı. Halamı ve Elif'i de bayağıdır görmemiştim. Halamlara gittik. Annemi halamlara bırakıp ben, babam, eniştem hocanın evine yürüyorduk. Eniştem de anlatıyordu.
Hoca çok iyi biri, çok bilgili falan diye. Hocanın evine geldik. Hoca kapıyı açtı. Eniştemle selamlaştılar. Eniştem benim durumumdan bahsedince geçin içeri, hallederiz dedi. Eve girdik. Beni karşısına oturttu. Sonra su dolu bir kap getirip dualar okuyup suya bakıyordu. Sonra bana baktı. Yakın zamanda hiçbirini kaybettin mi dedi. Evet dedim. Kızım bunlar sadece sana değil yanındaki arkadaşlarına da musallat olmuşlar dedi. Sonra dua okumaya başladı. O okuyunca içim ferahlıyordu. İçimdeki sıkıntılar gitmeye başlamıştı. Yaklaşık bir saat dua ettikten sonra bitti. Kurtuldun kızım, geçmiş olsun dedi. Ve bir muska yazıp verdi. Bana korkunca Ayetel Kürsü'yü okumamı söyledi. İçimdeki sıkıntılar gitmişti. Eskisi gibi mutluydum. Halamgile geldik. Elif'le, halamla sohbet ettik. Esra'yı aradım. Merak etmiştim. Telefonunu açınca Esra'nın sesi çok kötü geliyordu. Bana olanlar ona da olmaya başlamıştı. Ben de enişteme anlattım durumu. O da hocayı aradı. Hoca bir muska yazacağını, üstünde taşımasını söylemiş. Hoca muskayı yazıp enişteme verdi. Eniştem de bana verdi. Ben de o gün için yarına bilet alıp Esra'nın yanına gidecektim. Yarın olup otobüsle kaldığım eve geldim. Esra kapıyı açtı ama hali çok kötüydü. Muskayı takmasını söyledim. İlk başlarda istemiyordu takmayı ama ben diretince sonra taktı ve o hafta geçmeden normale dönmüştü tekrar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.